Arkadaşlar birinci dereceden bir bilinmeyenli denklemle ilgili birkaç teknik göstereceğiz. Nasıl çözülür? Onunla alakalı birkaç ipucu vereceğim size. Şimdi öncelikle cebirsel ifade nedir? Onu bir hatırlayalım. sekizinci sınıfta çünkü çok üstüne duramadık belki bunun. Önce bir cebirsel ifadeyi hatırlayalım. Cebirsel ifade arkadaşlar nedir? Bilinmeyen, içinde bilinmeyen olan ifade, yani matematiksel ifadelerdir. Türkçe sözlüğü cümle olarak değil de matematiksel olarak yazdığımız ifadeler. Örneğin üç x artı iki bir cebirsel ifadedir arkadaşlar. Peki cebirsel ifadede neler vardı arkadaşlar? Bunu hatırlayalım. Ee, cebirsel ifadede terim dediğimiz bir olay vardı. Terim dediğimiz olay. Terim neydi? Bakın arkadaşlar hızlı geçeceğim. Burada şunu unutmayacağız. Terim artı ve eksilerin arasındaki ifadeler en basitiyle. Örneğin üç x artı iki cebirsel ifadesi iki terimden oluşuyor. Şurası birinci terim. Bakın şu ise ikinci terim işaretiyle beraber alıyoruz. Burada iki dediğimiz olay sabit terimde. Bunu da hatırlıyoruz. Benim burada asıl size bahsetmek istediğim şey şu. Bakın üç x ifadesinde hem üç var hem x var. Ama biz bunu, biz bunu tek terim olarak kabul ediyoruz. Yani çarpma işlemi veya bölme işlemi varsa, mesela üç x bölü iki varsa bu da tek terimdir arkadaşlar. Bunu tek terim olarak ifade edeceğiz. Buna dikkat. Şimdi arkadaşlar geldik birinci dereceden denklemlerde ne yapacağız? Bir saniye şöyle yapalım. Evet. Şimdi bakın üç x artı iki eşittir yirmi dedim. Şu an bu denklem oldu. Niye? Araya bir eşitlik koydum. Bir karşılık koyduğum zaman bakın cebirsel ifadeydi, ne oldu? Denklem oldu. Şimdi biz bunu nasıl çözeceğiz? Burada kural şudur. Eşitliğin iki tarafını görelim arkadaşlar. Tabii çözeceğiz demek şu oluyor. Çözüm kümesini bulacağız demek şu oluyor. X eşittir nedir? Onu bulacağız. Çözüm kümesi budur. Yani x'i, x'i eşitliğin bir tarafında, sol tarafta veya sağ tarafında artı işaretli olacak şekilde ne yapacağız? Yalnız bırakacağız ve karşılığını bulacağız. Yani eksi x eşittir nedir diye bulduğum zaman mutlaka bu x'i eksiden kurtarmam lazım. Yani x'i bir tarafta artı şeklinde bırakmam lazım. O halde ne yapacağız? Bakın x'i yalnız bırakacağız dedik ama kimden başlayacağız yalnız bırakmaya? Örneğin x'in şu andaki mevcut yazım durumunda bir üç var yanında, bir de iki var yanında. Bunlardan kurtulmamız lazım. Bunları ters tarafa, yani eşitliğin karşı tarafına göndermemiz gerekiyor. Şimdi burada kural şu arkadaşlar. X'in bulunduğu taraftaki her bir sayı karşıya geçecek. Okey. Peki kimden başlayacağız? Kural şu. Bu sayı yanındaki tüm terimlere, bakın ifadelere demiyorum, tüm terimlere aynı işlem durumunda olmalı. Örneğin şu üçü gördük. Bu üç x'e, x'e çarpma durumunda, ikiye ise bakın toplama durumunda.
Şöyle önündeki artıyı görelim. iki ise toplama durumunda. O halde ben üçü karşıya atamam önce. Niye? Çünkü ne dedik? Yanındaki tüm terimlere aynı işlem durumunda olmalı. Peki şu ikiye bakalım. iki x'e de üçe de, yani şu tek terimde zaten bu terime toplama durumunda. O halde önce ben artı ikiyi karşıya geçeceğim. Ve kural nedir? Karşıya geçerken ne olur? Bakın işaret değil. İşlem tersine döner. Dikkat edelim. İşaret değil, işlem tersine döner. Burada artı iki hangi işlem durumunda? Toplama. Karşıya ne geçecek? Çıkarma. Yani üç x eşittir yirmi eksi iki. üç x eşittir on sekiz çıktı. Şimdi ne oldu? Bakın x'in yanında artık üç kaldı. Bilinmeyenin yanında üç ve x'e çarpma durumunda artık bunu rahatlıkla karşıya bölme olarak atabilirim. X eşittir on sekiz bölü üçten o da eşittir altı çıkar. Böylece çözüm kümesini, yani x'in karşılığını altı olarak buldum. Bu çok basit bir denklemdi. Ee, burada mevzuyu anlamanız için söyledim. Şimdi yeni bir denkleme geçeceğiz. Şimdi buraya şöyle bir denklem yapalım. üç x artı iki bölü iki eşittir dokuz diyelim. Şimdi arkadaşlar bakın yine biz aynı mantık. X'i eşitliğin bir tarafında yalnız bırakacağız. Peki kimden başlayacağız? Ne demiştik? X'in yanındaki sayılarda bir terim, bir ifade, bir terim, diğer, yani bir sayı diğer tüm terimler aynı işlem durumunda olmalı. Bakın burada üçü alamam. Zaten az önce bunu görmüştük. ikiyi alabilir miyiz şu anda? Bakın iki buradaki üç x'te toplama çıkarma durumunda, toplama işlemi durumunda, alttaki ile ise çarpma bölme durumunda. O halde ben burada ikiyi de alamam. Ama şu iki, bakın şu iki arkadaşlar, üsttekilerin hepsine, bakın bu bölme işareti hepsine karşı bölme yaptığı için üsttekilerin hepsine bölme durumunda. O halde şu anda eşitliğin bir tarafında ve diğer tüm terimlere karşı aynı işlem durumunda olan iki alttaki iki. Önce bunu karşıya atacağım. O, o zaman aklımızda olsun. Önce paydalardan kurtulacağız arkadaşlar. Ve paydadan kurtulduğumuz zaman ifade daha güzel hale gelecek. Bakın üç x artı iki yazdım. Bu iki burada bölme durumundaysa eşitliğin karşısına ne diye geçer? Çarpma diye geçer. dokuz çarpı iki dedim. Yani üç x artı iki eşittir on sekiz oldu arkadaşlar. Tabii biz burada biraz dengesiz bir rakam vermişiz. Şunu on yapalım arkadaşlar. Şu on olsun. Şu yirmi olsun. Heh, tam sayı çıksın. Evet, üç x artı iki eşittir yirmi oldu arkadaşlar. Şimdi ne yapacağım? Az önceki denkleme döndüm. Artık ikiyi atacağım karşı. üçü atamam. Çünkü üç x'e çarpma ikiye toplama durumunda. O halde ikiyi atacağım. Diğer T yirmi üç x terimine toplama durumunda olduğu için. O halde ne yapıyoruz? üç x eşittir yirmi eksi iki. üç x eşittir on sekiz. X eşittir on sekiz bölü üçten x eşittir altı çıkıyor arkadaşlar.
Şimdi yeni bir ifade yazalım. üç x artı iki bölü iki eksi beş eşittir beş diyelim. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapacağız? Bakın burada yine yapacağımız şey şu. Şimdi üçü alamayız, bunu biliyoruz zaten. ikiyi de alamayız, bunu da az önceki şeyde gördük. Şimdi şu ikiyi alabilir miyiz ona bakalım. Bakın bu iki eşitliğin bu tarafındaki, bakın eşitliğin kendi tarafındaki üç x artı ikiye şu bölme çizgisinden dolayı bölü durumunda, ama şuradaki beş ile bakın toplama çıkarma durumunda. Şu önündeki artı işaretini görelim bunu. O halde ne yapacağım? Ben bu ikiyi de alamam. Yani bunu çarpma mı götüreceğim, toplama veya çıkarma mı götüreceğim? O halde bakın şuna odaklanacaksınız. Buradaki beş eksi beş şeklinde de görebilirsiniz. Fark etmez. Buradaki diğer tüm ifadeye, tüm terimlere çıkarma durumunda. O halde önce beş gidecek. Az önce ne demiştim? Önce paydalardan kurtulun dedim ama payda eğer eşitliğin tamamının paydasıysa, eşitliğin bir tarafındaki bulunan sayıların tamamının paydasıysa, o halde burada o değil. Yani yanında başka sayı da var. O zaman önce ne yaptım? Ayrı olan toplama çıkarma işlemini, yani eksi beşi karşıya, karşıya attım. Ne oldu? üç x artı iki bölü iki eşittir beş artı beşten ne oldu arkadaşlar? on oldu. üç x artı iki bölü iki eşittir on diyoruz. Ondan sonrası zaten geliyor. Yani burada aslında şu mantık söyleyebiliriz. Şu mantığı söyleyebiliriz. Biz parçaları ayrı ayrı atacağız. Yani bakın şu bölme işlemi bir bütünlük oluşturuyor. Bu bütünlük haricinde mesela şu şurada göstereyim daha iyi olur. Bakın şu çarpma işlemi bir bütünlük oluşturuyor kendi arasında. Bunlar çünkü tek terimdir. Bir bölme de tek terim. Bakın şunun tek terim olarak kabul ediyoruz. O halde ilk başta en küçük parçalar, yani toplama çıkarma olanları atıyoruz. Eğer ayrı bir toplama çıkarma durumu yoksa paydadan kurtulacağız. O şekilde yapacağız. Şimdi arkadaşlar şöyle bir ifade yazalım. Ee, ne diyelim? üç x artı iki e, parantez içine alalım bunu. Ondan sonra artı diyelim, beş bölü iki olsun. Şuraya da hatta iki koyalım. Bölü iki koyalım. Artı beş bölü iki diyelim. Eşittir diyelim. yirmi beş bölü iki yazalım. Evet. Şimdi böyle bir durumda ne yapacağız arkadaşlar? Bakın yine şunu görüyoruz. Bu gördüğünüz gibi eşitliğin bu tarafındaki diğer tüm terimlere, tüm ifadeye nedir? E, tüm terimlere toplama durumundadır. Bunu karşıya atacağım önce. Önce bu parçadan kurtulacağım. Yani aslında şu mantığı da görebilirsiniz. Bilinmeyenin olduğu yanındaki sayıyı en sona bırakacağım zaten. Attım karşıya ne oldu? üç x artı iki bölü iki. Burada parantezi de almaya gerek yoktu ama almışız. yirmi beş bölü iki eksi beş bölü iki. O da eşittir. Bakın burası ne oldu? Paydalar eşit. yirmi bölü iki. Burası eşittir on oldu. Ne oldu? on. üç x artı iki bölü iki oldu. Buradan da ne çıktığını zaten biliyoruz.